Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Biliyorsunuz dün ilk videomuzu çekmiştik. Bugün ikinci videomuzla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siz yokken ben biraz level kastım. 3 levelde falan bıraktığımı düşünüyorum dün. Bugün 7 levele biraz siz yokken deneyimlemek istedim. Birkaç bir şeyler öğrendim ve sizlere bunu videoda anlatacağım. Gerçekten Epitome Metin 3 mü? Yıllardır beklediğimiz Epitome Metin 3 Epitome mu? Aslında isteklerimizin birçoğunu karşılıyor. Ama yapılması gereken, düzeltilmesi gereken birçok şey olduğunu da söyleyebilirim şimdiden. Bug'lar konusunda ne bileyim çok hataları var ve bunu kabul ediyorlar ve hatalarını düzeltmek için de elinden gelen gayreti gösteriyorlar. Şurada şu ayrıntıyı da biraz önce fark ettim. Gerçekten bayağı uğraşılmış bir oyun arkadaşlar. Şu. Bu boş bir şey olduğunu düşünmüyorum. İleride bununla hakkında ne bileyim etkinlikler yazacağını falan duymuştum. Bunun hakkında güzel bir şeyler olacak ama bunu daha yeni fark ettim arkadaşlar. Şimdi düne göre bugün sanki bir iyileştirmeler gelmiş. Kasılmalar falan da yok gibi. Bayağı iyi. Her geçen gün daha da güzel oluyor. Daha da geliştiriyorlar. Umarım çok daha güzel olacak. Metin 2'yi bize unutturacak. Evet. Hiç sizi bekletmeden hemen başlayalım. Hemen hava kılıcımızı yakalım. Öfkemizi yakalım. Arkadaşlar düz vuruşla dahi havayla öfkeyi yaktıktan sonra domuzları kesebiliyoruz. Burada bayağı bir domuz yığını var. Bunlar kendisi saldırabiliyor arkadaşlar. Sizin onları çekmenize gerek kalmıyor. Ve güzel tarafı tek kılıç çevirmeyle hepsini alt edebiliyoruz. Sürekli doğuyor. Bilmiyorum, oyun Steam'e düşünce burası tıklım tıklım dolu olacağından eminim. Şu an bomboş ama <laughs> oyun gerçeğe geldiğinde buralarda slot avlamak çok zor olacağını söyleyebilirim. Yani şu an kolay level alıyor olabiliriz. Ama ve lakin oyun dolduğunda bu slotların bulabilmek için belki geceleri Daha çok vakit geçirmemiz gerekebilir. Çünkü boş yer kalacağını tahmin etmiyorum. Şimdiden bile yani server dolu ya. Gerçekten dolu. Bir sürü yüzlerce insan görüyorum yolda. Şehre gittiğimizde birazdan göstereyim. Gerçekten bayağı insanlar var. Oyunun talep görebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Lot kesimini bayağı dünden bugüne sanki değiştirmişler gibi ya. Bugün çok daha rahat kesiyorum ben. Aa, pot basmayı unuttuk. Pot basmayı unuttuk. Pot. Aa, bitti. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun, potumuz bitti. Bunun farkına varmadık. Domuzlardan da gerçekten bayağı bir para düşüyor. Ne kadar para toplayabilirsek o kadar kârdır. Çünkü şehre dönmemiz gerekiyor. Burada şey yok. Burada başla. Burada başladığımızda yine canımız ve manamız olmayacak şekilde başlıyor. En yakın güvenli noktaya dön dediğimizde bazen şehre atıyor, bazen de en yakın yerlere atıyor ama canımız fulleniyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Yani Metin 2'deki gibi şehre dön gibi bir olay yok. En yakın yere dön diye bir seçenek sunmuşlar bize. Bu da bazen şehre, bazen o kasıldığımız noktaya gönderiyor. Herhalde potumuzun bittiğini yapay zeka fark ediyor ve şehre gönderiyor diye düşünüyorum. Tam çözemedim ama bunu yakında çözeriz ya. Ama eğer potumuzun bittiğini de şehre gönderiyorsa çok güzel bir düşünceymiş. Düşünmüşler gerçekten. Şöyle dün hatırlıyorsunuz, ilk dakikalarımızda kılıcımızı artı 0'dan artı 1'e basmak istemiştik. Ve artı 1'e <laughs> ilk denememizde daha oyunumuzun 10. dakikasında falan yakmıştık. Dün ben sinirlendim biraz, gittim 1250 yank para biriktirdim ve artı 5'e bastım arkadaşlar. Şu an artı 6 istediği item elimde mevcut değil. Ama isterseniz artı basmak adına şöyle size gösterebilirim zırhımıza. 100 yank adını unutuyorum. Bu arada 3K'da para kasmıştık. Bu da çok güzel. Çok güzel artı basım sesi filan. Aa abi ben bu çara oynayamam ya. Gerçekten çok deli dehşet yakıyor ya. Benim hesapta bir sıkıntı olabilir. 1500'üm gitti. 1250 de ben şeye verdim abi. Silaha verdim.
Abi battık yani ya. Gerçekten battık. Böyle bir saçmalık olamaz ya. Artı bir baksana arkadaşım. %90 geçirme şansın var. Sen burada nasıl yakabiliyorsun ya? Artı 2. Artı 3. Artı 4. Hadi. Evet. Artı 5'e deneyelim mi? Ama 9 tane mi istiyor? Evet. 9 tane istiyor. Bizde bir tane var arkadaşlar Monster Hide'de. O yüzden artı 5'e deneyemeyeceğiz. Olsun. Bu kadar yeterli. Zırh bizim için önemli. Hayır. Atıyordu az daha. Aa. Boşa denersek. Atma abicim. Niye atıyorsun? Biz senden bunun artı basmanı istiyorum. Oha. Ya gerçekten bu çar çok şeysiz ya, bahtsız da. Ama bir şey daha söylemem gerekiyor. Benim param bitti. Aa, para bitti. 3K para bitti. Artı 0 takmak zorundayım. Potum da yok. Of. Arkadaşlar şimdiden gerçekten söyleyeyim. Bu oyun bayağı bir zor olacak. Sadece 28 tane pot alabildim. Zırhımızı artı 5'e çıkartabildik. Oh my god. Bayağı zor olacak arkadaşlar. Bayağı bizi zorlayacak bu oyun. Ben size bir yer gösterecektim ya. Bak şey diyecektim. Bakın sürekli karşımıza birileri çıkabiliyor. Sürekli oyunda birileri var. Şuraları kilit koymuşlar arkadaşlar. Muhtemelen oyunda sürekli bize en büyük <clears throat> söyledikleri şey parayla hiçbir şekilde oyuna katkı sağlayamayacaksınız. Ama illaki para kazanmak isteyecekler. Bunu da kostümle olabilir. Muhtemelen envanter genişletmekle olabilir diyeceğim ama zaten 3-4 envanter açmışlar abi. Bunu nasıl başaracaklar bilmiyorum. Şey aklıma geldi. Şurada nesne market depo açma falan olurdu ya Metin 2'de, o aklıma geldi. Bunda tabii öyle bir bileşenleri yok.
Envanter biraz daha şurada açılsa daha hoş olurdu. Şurada açılıyor. Şöyle koyalım. Ama buralara da ekstra itemlerin geleceğini şimdiden bize sinyalini veriyor. İki göz bırakmışlar abi burada. Bu hadi ok. Onu anladık. Ama burada iki göz bırakmışlar. Muhtemelen ilerleyen dönemlerde ekstra bir şeyler gelebilir. Şuradan gücümüzü arttıralım. Güce verdik. Yetenekleri saçma sapan dağıttım abi. Çevirmemi vereceğim, bunu mu vereceğim, hangisini vereceğini bilemedim. Biraz yanlışlıkla bastım. Şunu çevirme zannettim. Hava kılıcı basalım dedim. Evet, hava kılıcı kısa sürüyor. Ama bakacağız. Evet, buradan domuzları kese kese gidebiliriz. Zaten çevirme attığımızda domuzlara tek atıyor. Hasar yiyorduk. Zırhımıza artı basınca hasar yememiz de azaldı. Şu an gayet iyi durumdayız. Ama şunu söylemem gerekiyor ki bu Metin 2'de oynadığımız gibi değil hava kılıcı. Çok kısa sürüyor. Bu hoşuma gitmedi açıkçası. Kaç saniye sürüyor abi? 35 saniye boyunca sürüyor. Sanki Metin 2'de daha uzun süreler sürüyor gibi hatırlıyorum ben. Ama şu an yakma ihtiyacı duymuyoruz. Sadece bir çevirme tüm hepsini tek atıyor. Slotların bizim üzerimize gelmesi güzel. Şeydeki gibi. Ama kasılmak zevkli arkadaşlar. O kasılma zevki vardır ya, hatırlar mısınız? Hani kata çıkarsınız Metin 2'de kasarsınız ya, o zevki alabiliyorum. Gerçekten alabiliyorum o zevki. Çok daha iyi olacağına da eminim oyunun. Baya böyle domuzları fırlatması falan çok güzel. Şu ileride şey gördüm. Domuz yığını gördüm. Yani orayı muhtemelen oyun başladığında bırakmazlar ama bayağı bir domuz yığını var orada. Abi küçük pot gerçekten 28 tane içtik abi. 28 tane içmiş bulunuyoruz şu an. Ama şöyle güzel tarafını söyleyeyim. Domuzlarda güzel para kasılıyor. Sıfır yankla geldik. Akromant. Hemen 700 yaptık. Bu da 70 pot mu ediyor? Öyle bir şey ediyor.
Yani potla kasılma arasında baksanıza 7, 8, 8, 8, 9 da atıyor. Bayağı para kasıyor aslında. Keşke 7, 8, 9 ufak yapana kadar bu kadar çok atmana gerek yoktu bence. Daha az atsaydın, daha çok atsaydın bence. Abi potumuz yok. Dün topladım bayağı büyük bir grup ama bir kılıç çevirme yeterli oluyor. Sürekli burada slotlar tekrar doğuyor. Burayı boş bulursanız bu levellerde çok iyi. Şu an boş bulabiliyoruz daha önceki söylediğim gibi ama Steam'e geldiğinde o kalabalık oyuna girdiğinde buraları boş bulmamızın imkanı olduğunu düşünmüyorum. Muhtemelen herkes birbirine KS atıyor bir şekilde. Bulabiliriz. Çok bak 3K biriktirmiştim. Şu an çok hızlı bir şekilde 1680'e ulaşmış bulundum. Potumuz bitti. Evet. Yine şehre yakın bir yere attı. Şehre attı daha doğrusu. Pot alacağım. Mecburen. Ya buna şey lazım bu karakterlere. Kesinlikle saldırı hızı, at mat, buralara tekrar gidip gelmek bu levellerde tabii ki zor oluyor. Ama eminim her şeyi çözülecektir bu levellerde. Tabii ki zor olacak. Yani dün 20 dakika oynadık. Bugün 20 dakika, 15-20 dakika oynadık. Hızlı bir şekilde 8 levele ulaştık. Ama dediğim gibi server dolu olduğunda bu kadar hızlı bu levellere dahi gelemeyebiliriz arkadaşlar. Ben zarar ettim. Niye? Hatta bir orta boy ne kadarmış? 20 diyor. Özelliklerini yazmıyor mu potun? Ne kadar basıyor? Yok. Yazmıyor abi. Alıyorum abi. 84 tane etti. Tabi biliyorsunuz bu öbürüne göre daha büyük bir pot. Evet, burada yine arkadaşları görebiliyoruz. Bir ara şurayı bayağı bir kalabalık görmüştüm.
Evet arkadaşlar, siz oyunu nasıl buldunuz? Sizi tatmin etti mi? Yoksa sıradan mı geldi? Siz de Metin 2'ye yoksa gelecek diye yıllardır bahsedilen Metin 3'e benzettiniz mi benim gibi? Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz. Sormak istediğinizi sorabilirsiniz. Benim bazen aklıma oyunun ve videonun heyecanıyla gelmeyebiliyor. Bunları lütfen yorumlarda belirtin. Bu arada videomu beğenip like atıp desteklerseniz kanalıma abone olarak çok sevinirim. Biliyorsunuz bu seviyelerde yeni video çeken insanların motive kaynaklarından en değerlerinden biridir beğeni ve abone olma. Yorum yapma zaten bal kaymak. Sizden isteğim bu kadar. Sizin de benden isteğiniz olursa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda daha farklı konulara değineceğiz. Muhtemelen birkaç level daha atlatıp sizi metin bölgelerine götüreceğim. Metin kesmeleri göstereceğim. Ve videolarımızın sonu geleceğini düşünmüyorum. Her zaman yeni bir konu olacaktır. Çünkü oyun bayağı bir geniş. Güncellemelerle, iyileştirmelerden bilgi edinmek için de takip edebilirsiniz. Çünkü tüm her şeyini anlatacağım bu kanalda sizlere. Yani emeğin karşılığını verirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Sağlıcakla kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.